Bugün Minecraft'ta arkadaşlarımın babasını buluyorum dostlarım. Önceki videomuzda, yani ekranda şu anda görmüş olduğunuz bu videoda arkadaşlarımın annelerini bulmuştum. Bu sefer de Bobby'nin, kendimin, Coco ve Zoko'nun, Buğra'nın ve Catalina'nın babalarını bulmaya çalışacağım. Gerçekten efsane bir video olacak. Videoya beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bobby'nin babasını tanıyorsunuz. Mikula 1545 ekranda görüyorsunuz. Onu biliyoruz. Kim olduğunu biliyoruz. Ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Ve bu videoda bunu öğreneceğiz. Hadi bakalım. Bobby'nin babasını bulabilecek miyiz? Bence buluruz. Bastım. Dostlarım şimdi bakın, aklımda şöyle bir plan var. Kevin en son bizim boş dükkanı satın almak istiyordu. Biliyorsunuz ki Bobby ve Kevin kardeş. O yüzden de yani Kevin'in babası da Mikula, Bobby'nin babası da Mikula. Aynı yani. Bunların babalarını bulmak için Kevin'dan yardım istemeyi düşünüyorum. Bak Kevin orada, görüyor musunuz? Buradaki dükkanı almak istiyordu. O yüzden ona bir pazarlık yapacağım. <clears throat> Kevin'cim ne yapıyorsun burada?
Dükkanı satın almak istiyorum da o yüzden buradayım boralo.
Ha, dükkanı satın almak istiyorsun.
Kuzum vallahi bak bu dükkanı yaklaşık bir 100 bin zümrütten aşağı verirsen boralo konuşmam sende. Bana vermemiştin bu dükkanı kuzum.
Abi haklısın da şimdi sen iki dükkanı da alırsan tekel olur, anladın mı? İki dükkanı da sana satamam, bu köyün kuralı. Senin dükkanın zaten var. O yüzden de Kevin'e bu dükkanı satabilirim aslında.
Yazıklar olsun sana kuzum. Konuşma benimle.
Ya Cevdet abi niye öyle söylüyorsun, Allah Allah, anlamıyorsun da ki laftan ya. Neyse boş ver Kevin sen bunu. Gel bakalım bir dükkanın içini sana gezdireyim. Çok güzel bir dükkan bu dükkan dostlarım, eskiden Cevdet abinin de burada bir sürü şey satıyordu. Şimdi bu Kevin sana bu dükkanı satarım ama yasaklı bir eşya satmak yok. Kötü bir eşya satmak yok. Saldırı eşyalarını, bizim köyümüzde kullandığımız saldırı eşyalarını satmak yok. Bu dükkanı sana bedavaya verebilirim.
Oha boralo, bedava mı?
Ama hani tabii ki de bedava mal nerede bulunur? Bulunmaz. Senin için bir şartım olacak Kevin. O zümrütü bırakabilirsin elinden. Eğer bana babanın nerede olduğunu söylersen, Mikula 1545 var ya baban. Onun nerede olduğunu söylersen bu dükkanı sana bedavaya veririm Kevin. Bu kadar değerli bir dükkanı bedavaya alabilirsin ve burada çok büyük zümrütler kazanabilirsin. Ama bana babanın yerini söyleyeceksin Kevin. Mikula 1545 şu an nerede?
Bilmiyorum boralo, korkuyorum.
Lan neyi korkuyorsun? Neyi bilmiyorsun? Allah Allah. Lan Kevin bana güvenebilirsin ya. Sana ne zaman ben kazık attım? Hep sen bana kazık attın. Ben sana hiç kazık atmadım ki. Bana güvenmeyeceksin de kime güveneceksin Kevin? Hadi şimdi gel bana güzelce babanın yerini söyle. Ha bir de bak, bu konuşma aramızda kalacak. Sakın Bobby'ye bir şey çaktırmayacaksın, tamam mı? Gel babanın yerini bana söyle. Bu dükkan senin olsun. Bence çok güzel fikir.
1545 evine git. Chris'te bir portal oluşturucu var. Onunla gidersin Mikula'nın yanına.
Chris'te bir portal oluşturucu var öyle mi? Tamam, 1545 evine mi gideceğim?
Evet.
Tamam. Tamam Kevin, tamam. Bak eğer bana yalan söylüyorsan bu dükkanı sana vermem, tamam mı? Babanı bulana kadar sana ruhsat vermeyeceğim. Babanı bulduktan sonra gelip sana ruhsatı vereceğim, haberin olsun.
Tamam boralo.
Hadi bir görüşürüz, bay bay. Bir dakika dostlarım, şimdi ben 1545'lerin kaldığı eve gideceğim. Yani Bobby'lerin diğer kardeşi Chris 1545'in evine gideceğim. Onda bir tane portal oluşturucu varmış. Onu alıp Mikula'nın yanına gidebiliyoruz galiba. Oha, demek ki Mikula şu anda farklı bir evrende. Yani Bobby'nin babası farklı bir evrende. Neyse ben şu 1545 evine gideyim. Bakın şu an dostlarım 1545 evine geldim görmüş olduğunuz gibi. Uçağımı direkt şöyle aşağıya indireceğim. Yavaş bir şekilde. Telsizden sesler geliyor. Şu an değil ya. Bir rahat bırakın beni ya. Kim arıyor? Dur açtım telsizi. Kimle görüşüyorum?
Boralo, sana bir şey söylemeyi unuttum.
Ne söylemeyi unuttun Kevin, ne oldu?
Eve girişte bir köprü var boralo. O köprünün altında da sandık var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Eve girişte bir köprü var. Evet şu an o köprünün önündeyim. Köprünün altında sandık var derken.
Sandığın içinde iksir var, onu Chris'e fırlat.
Peki ben bu iksiri Chris'e atınca ne olacak? Bir dakika. Aa, sandığı buldum, tamam gördüm.
Fırlattığında Chris ne istersen yapar.
Chris ne istersem yapar öyle mi? Tamam tamam, kapat Kevin, teşekkür ederim. Kapattım, bir dakika. Şurada bir sandık var dedi. Sandıkta iksir var. Ne bu lan bu? 1545 potion. 1545 iksir diye bir iksiri bulduk. Bir dakika. Bu iksiri Chris'e attığım zaman ne istersem yapacak herhalde. Bunların böyle bir iksiri mi var dostlarım, ben bilmiyordum. Tamam, o zaman direkt şöyle yaparız. Bekleyin, benim uçağım nerede? Uçağıma bineceğim dostlarım, direkt çatıya ineceğim. Çatıya indikten sonra Chris'e bu iksiri atacağım. İnşallah evde başka bir 1545 yoktur. Wayne falan olursa onları da atarım. Hatta şöyle yapayım, dur. Ne istersem yapıyorlarmış. Ulan bunların da böyle garip gizemleri var ha. Niye böyle bir iksir yaparsınız ki mesela dostlarım? Bu iksiri attığımda Chris gerçekten acaba ne istersem yapacak mı? Bunu harbi merak ettim şu anda. O zaman şöyle yapalım direkt. Uçağı kaldırdım bakın, çatıya iniş yapacağım. Envanterimde füze var bakın. Bu füzeyle de dostlarım direkt çatıyı kıracağım, içeriye gireceğim. Bu iksiri Chris'e fırlattığım zaman diyeceğim ki ona bana Mikula'nın yerini göster. Bana Mikula'nın yerini söyle diyeceğim. Bakalım harbiden bana söyleyecek mi? Bunu harbi şu an merak ettim. Dur. Hemen şöyle inelim. Tamam, indik. Füzeyle direkt çatıyı patlatıyorum. Ne kadar hızlı olursam o kadar iyi dostlarım. Çünkü bugün gerçekten bir sürü kişinin babasını bulmam gerekecek. Hop şöyle açtım burayı da. Selamun aleyküm Chris. Chris sana sürprizle geldim lan, neredesin? Wayne sen burada mısın? Aha Chris orada. La Chris. Aa dur. Lan bu ne yapıyor? Aa, attım iksiri, attım iksiri, attım iksiri. Lan bunun göz...
Ne istiyorsun Kevin?
Kevin mı? Bir dakika, bozuntuya vermeyeyim. Evet, ne istiyorum? Güzel soru sordun Chris kardeşim. Güzel soru sordun. Ben Kevin. Bana babamızın yeri lazım. Yani babamızı görmek istiyorum. Yani portal oluşturucu var diye bir tane. Babamızı bana götür. Beni babama götürür müsün? Babamı görmem lazım. Acil, acil.
Peki kardeşim, nasıl istersen?
Ulan beni Kevin sanıyor ve ne istersem yapıyor dostlarım. Peki kardeşim nasıl istersen dedi. Ulan olaya bak. Ben bu iksiri babaya atsam acaba ne istersem yapar mı? Bunu deneyelim. Vallahi bir deneyelim bak. Bir dakika, buradaki bu tabelaları kırdı. Ne lan bu böyle? Aa, portal açtı. Babamız şu an ne yapıyor?
Babamız şu an emekli hayatı yaşıyor.
Emekli hayatı. Anladım. Tamamdır. Kardeşim ben geleceğim, görüşürüz. Girdim. Aa geldim. Geldim, bir yere geldim. Bir yere geldim. Lan her tarafta niye kar var? Oha. Bunlar ne oğlum? Galiba Mikulo'nun köyüne geldim dostlarım şu anda. Bobby'nin babası, diğer 15-45'lerin babası bu köyde mi yaşıyor? Bu köylüler ne alaka? Merhaba köylüler. Ben Mikulo'yu arıyordum da acaba. Aa! Niye vurulmuyor lan bunlara? Aa dur dur tamam. Bir dakika, bunlara vurmaya çalıştığımda şimşek çarpıyor dostlarım, fark ettiniz mi? Ne konuşuyorsunuz lan aranızda? Beni şikayet mi ediyorsunuz birbirinize? Size söylüyorum. Beni şikayet mi? Aha bak şöyle bir şey fark ettim. Ben köylüleri vurmaya çalıştığım zaman şimşek çarpıyor dostlarım. Demek ki bunu yapmayacağız. Ya Mikula hangi evde ki şimdi? Ben Mikula'yı nereden gördüm? Bakın Bobby'nin babası işte dostlarım burada. Demek ki adam dostlarım inzivaya çekilmiş. Yani böyle küçük karlı bir köyde tek başına yaşıyor öyle mi? Merhaba, merhaba Mikula. Ne yapıyorsun lan? Dur sıkma. Sıkma sıkma dur Mikula sıkma. Mikula ne yapıyorsun dur. Ah oğlum durun lan durun, konuşmaya geldik değil mi herhalde buraya? Duyuyor musun beni Mikula? Kardeşim konuşmaya geldim ya. Bir de pompaları sıkıyor dostlarım, herhalde özel güçle gitmiş mi lan bunun, olabilir ha. Yukarı çık yukarı çık. Mikula. Mikula Allah dur düştüm. Mikula bak seninle konuşmaya geldim. Amacım zarar vermek değil. Senin çocukların özledi seni, duyuyor musun? Aa! Bayağı vuruyor lan pompalısı. Nasıl anlaşacağım ben bu adamla? Dinlemiyor ki dostlarım beni. Asla dinlemiyor. Şunları ver. Karışık çık çık çık. Mikula! Bak beni anlamaz ki bu dostlarım. Bu Rus bu adam. Beni tanımaz ki.
Mikula! Buna vuramıyor muyum lan? Ha, vurabiliyorum. Benim derdim seni şey yapmak değil, duyuyor musun? Gerçekten derdim sana bir şey yapmak değil, vurma. Sadece çocuklarınla görüşmen lazım. Bobby seni özlemiş, Kevin seni özlemiş. Yani babalarını bilmeleri gerekiyor, anladın mı? Duyuyor musun? Ya Mikula bak gerçekten dostlarım, ben şu anda Bobby'nin babasına zarar vermek... Lan uçuyor bu. Aa! Lan ne oldu, dondum. Dur Mikula bekle, yapma. Mikula dur bekle, yapma, dur bir konuşalım. Bak Bobby'ye götüreyim seni, anlıyor musun? Duyuyor musun lan beni, seni bir Bobby'ye götüreyim. Dur sıkma, öleceğim. Sıkma dur, vuramıyorum. Öleceğim, dur yapma Mikula bekle. Aa!
Burayı Bobby'den öğrendi. Oğlum bana ihanet etti. Hepsini öbür dünyaya göndereceğim.
Ulan öldüm ya. Adam gelmedi dostlarım, direkt bana saldırdı. Önce beni dondurdu, dondurduktan sonra da direkt buz atarak bana direkt beni öldürdü Chris. Lan Kevin, senin ne işin var burada oğlum?
Boralo Boralo başım belaya girecek senin yüzünden.
Merak etme, başın belaya falan girmez, tamam mı? Bana bu iksiri verdiğinde kimseye söylemeyeceğim sana, merak etme. Dükkanı senin ayrıca.
Niye gidip iksiri aldım, babama bir şey yaptım mı?
Ya oğlum ben mi dedim sana bana iksirin yerini söyle diye? Sen beni telsizle arayıp bana iksir var dedin. Bu iksiri Chris'e at, istediğini yapacak dedin. Sen söyledin. Sanki ben yapmışım gibi konuşma Kevin ya. Neyse ben babana falan da bir şey yapmadım. Baban hala aynı yerinde. Sadece babanın yerini öğrendim, o kadar.
Chris'le sonra konuşursun.
Tamam Kevin, konuşurum Chris. Hadi benim gitmem lazım. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Dur, uçağı yukarıdan alayım da. Neyse dostlarım, Bobby'nin babasını gördünüz işte. Bobby'nin babası böyle birisi. Hala daha özel güçleri var demek ki, uçabiliyor falan yani. Evet, şimdi sırada dostlarım Bobby'nin babasını gördünüz. Benim babam var. Yani benim babamı ekranda görüyorsunuz. Eğlence videolarında babamı tanıyorsunuz. Babalo adı. Ama Minecraft'ta çok az gördünüz ve şimdi Minecraft'ta onu bulacağım ve köye getirmeye çalışacağım. Amacım bu olacak. Babamı köye getirmeye çalışacağım ve sizlere benim babamı da göstereceğim. Aslında amacım bu köydeki herkesin babasını köye getirmek. Yani Coco ve Zoko'nun da babasını köye getirmek. Buğra'nın da babasını köye getirmek. Catalina'nın babasını da köye getirmek istiyorum ama bunu yapabilecek miyim bilmiyorum. Videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi sıra benim babamda. Benim babamı bulmak için butona bastım. Önce babamı bulmak için dostlarım buradaki telefon kulübesini kullanacağım. Babamı telefon kulübesinden direkt arayacağım. Bir dakika, şimdi burada şuna basmam gerekiyordu. Şuna basacağım. Bak ses geliyor, görüyorsunuz. Buna basacağım. Buna basacağım. Buna basacağım. Buna. Bir kere daha buna bak. Sonra bir kere daha buna. Ve son kez buna basacağım. Aha çalıyor. Çalıyor, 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 çalıyor.
Efendim oğlum.
Baba neredesin?
Ormandayım.
Ormanda ne yapıyorsun?
Ağaç kesip ahşap ev yapıyorum oğlum. Ne oldu ki?
Tamam, bana yerini söyle, yanına geleyim.
Hayır hayır, olmaz öyle bir şey, giremezsin.
Niye ya?
Hayır dedim ya, ne yapacaksın benim yani?
Tamam şeyi söylesen bana, ben sana bir telsiz vermiştim. O telsiz şu an yanında mı?
Evet. Yanında.
Tamam hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Yerini söylemiyor dostlarım, görüyor musunuz? Yerini direkt söylemiyor. Kapat şunu. Kapattım, tamam. Yerini söylemiyor. Çünkü büyük ihtimalle bir ev gibi bir şey yapıyor. Ama bakın ben ona bir telsiz vermiştim ve o telsiz sayesinde onun konumunu direkt görebiliyorum. Bakın şuna tıkladığım anda şu an siz görmüyorsunuz ama sol üstte bir koordinat çıktı. Ve direkt Babalo'nun yanına gideceğim. Onu köye getireceğim.
Ve Boralo'nun babasını da görmüş olacaksınız. Hadi bakalım direktman babamın olduğu yere gidelim. Evet, şu anda ormanlara geldim dostlarım. Babalo acaba... Aha dur, Babalo orada mı lan? Dur, babamı buldum. Vallahi babamı buldum. Ya şu karizmaya bak dostlarım, şu karizmaya bakın. Babalo orada ev yapıyor da bu adam niye buraya ev yapıyor ben çözemedim ya. Bizim kocaman köyümüz var. Kalkmış buraya ev yapıyor. Bir de bana yerini falan söylemiyor yani. Anlamadım neden böyle yaptığını. Herhalde biraz izole yaşamak istiyor. Orman adamı gibi düşünün. Babalo! Ya Babalo ne yapıyorsun?
Oo Boralo Bey, hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum ya baba, bizim kocaman köyümüz var. Oraya ev yapsana, niye buraya ev yapıyorsun? Gel köye bak, gel benim köye gidelim, oraya da yapalım evini. Gel hadi gel gidelim.
Olmaz. Bana yardım edeceksin. Şu evi bitireceğim.
Tamam yardım edeyim de hani ne istiyorsun, nasıl bir yardım lazım? O ne? Bir dakika bakayım, ne bu? Gerekenler. 70 elmas, 500 kömür, 1000 odun, 500 zümrüt. Baba ne yaptın sen? Ben bunları kısa bir sürede nereden bulayım? Hadi 70 elması bulurum. 1000 zümrüt, 500 zümrütü de bulurum. Şu odunu kasmak lazım. Bu kadar odunumuz olmayabilir. Niye bunları istiyorsun ki baba? Biz sana ev yaparız köyde ya.
Sen bulursun bir yolunu. Hadi bul hızlıca.
İyi baba, tamam tamam. Sırf babamsın diye ya bak gerçekten. Sırf babamsın diye bunu senin için yapıyorum, haberin olsun. Sırf babamsın. Lan Chris'in ne işi var? Chris? Chris? Ne oldu? Chris sen buraya nereden geldin? Alo sana diyorum. Chris. Oğlum cevap versene, ne işin var senin burada? Bak Kevin bana biraz bir şeylerden bahsetti. Yanlış anladın tamam mı bizim durumu? Ben senin babana bir şey yapmadım. Chris senin babana bir şey yapmadım ben, dur.
Oğlum bu kim, arkadaşın mı?
Evet arkadaşım, baba arkadaşım. Lan babamın malzemelerinin bunlara ihtiyacı olduğunu nereden biliyorsun sen Chris? Sana soruyorum oğlum, cevap versene.
Babana yardım etmek istiyorum.
Babama yardım etmek mi istiyorsun? Tamam Chris, sen bizim eve doğru git, gel. Gel bizim köye doğru gidelim, sen de konuşalım. Baba sen de gelsin hadi, bak gidelim hadi gel.
Sen git. Ben bir saate geleceğim.
Allah'ım çıldıracağım ya. Çıldıracağım baba, ne bir saati ya, ne bir saati ya. Tamam tamam neyse, babam bir saat sonra gelecekmiş. Sağ ol Chris bu arada malzemeleri verdiğin için. Beni büyük büyükten kurtardın. Hadi gel Chris köye gidelim. Ben sana durumu anlatacağım, tamam mı? Bak Chris, ben senin babana zarar vermedim. Hızlıca yürür müsün önümden? Hadi gidelim artık şuradan. Hala bana bakıyorsun. Ben senin babana zarar vermedim Chris. Yani babana bir şey yapmadım. O iksiri gibi bir şey vardı ya, onu da Kevin bana söylemedi yani. Ben o iksiri kendim buldum yani. 1545 iksirini, sana attığım iksiri.
Sana onu Kevin söyledi, yalan atma.
Kevin bir şey söylemez diyorum. Niye bana inanmıyorsun ya? Neden bana inanmıyorsun? Bak Chris hadi gel gidelim diyorum sana ya. Bak ben bir şey yapmadım, Allah Allah. Hadi yürü gidelim.
Hayır gitmeyeceğim Boralo.
Nasıl gitmeyeceğim ya? Ne diyorsun Chris? Lan nereye gidiyorsun? Dursana. Oğlum bak yamuk yapma bak. Bir şey yapmadım ben senin babana. Duyuyor musun? Chris! Allah'ım ya. Kesin babama bir şey yapacak kesin. Baba hadi gidelim buradan. Boş ver evi, tamam mı? Bırak şu evi hadi gel. Benim köye gidelim. Benim köyde bir tane ev yaparsın ha. Ne dersin? Vallahi bak gel diyorum baba hadi. Hadi baba gidelim bak, bakma. Lan ne oluyor? Ben söylemiştim lan baba, bak işte saldıracak sana, kaç.
Gel lan buraya, kaçma.
Baba kaç. Ulan Chris, laftan da anlamıyorsun ya. Oğlum sana babama zarar verme demedim mi lan ben? Ha? Ben senin babana zarar verdim mi?
Bıktım lan sizden.
Lan! Evi kırdı.
Yürü git şimdi babalık seni.
Baba tamam boş ver, hadi gel gidelim. Vallahi bak gel köye gidelim ya. Köyde ne yapıyorsan yaparsın. Bizim köyde kocaman arazi var, oraya ev yaparız yani. İlla buraya mı yapman lazım? Hadi gel gidelim diyorum baba. Bakma suratıma. Hadi yürü. Hadi hadi hadi. İyisin değil mi baba, bir şeyin yok. İyisin iyisin. Turp gibisin maşallah. Dostlarım babamı şu an köye getirdim. Biraz burada kalsınlar da annem de çünkü buradaydı en son. Hatta şimdi size Buğra anne. Catalina ne oluyor?
Ya anlamadım ki pizzamı ne kaçırmış, bir şey yapmış Buğra.
Baba, Buğra'ya zarar vermeyin o kadar ya. Buğra ne yaptın lan? Annem niye Buğra'yı kovalıyor dostlarım? Bakın annem de orada. Annem ve babam şu an Buğra'yı kovalıyorlar. Buğra pizza mı kaçırmış, ne yapmış?
Ya anne pizza yapmış galiba. Buğra da gidip onları yemiş, çalmış. Ya çok anlayamadım ki koşturup duruyorlar sadece bağırıyorlar etrafta pizza pizza diye.
Allah Allah, ne pizzaymış be kardeşim. Neyse Catalina, şimdi onlarla vakit kaybedemem. Sırada birisinin daha babasını bulmam gerekiyor. Coco ve Zoko'nun babasını bulacağım Catalina. Hadi Catalina ben gidiyorum.
Ya şimdi emin misin ama bak gidip bulabilecek misin Koko'ların babasını?
Ya bilmiyorum Catalina ama en azından dostlarım elimizde bir adres var, ekranda görüyorsunuz. Ben daha önce bir kabileye gitmiştim. Ve o kabilede Coco'nun teyzesiyle dayısını mı birilerini bulmuştum yani. Oradan da direkt Coco'nun babasını bulabilirim. Annesini bulamadım Coco ve Zoko'nun ama babasını bulurum diye düşünüyorum Catalina. Hadi beni tutma, görüşürüz, gidiyorum ben.
Ya aslında ben dur bekle bir şey diyeceğim o yüzden tutuyorum seni. Geçen gün Kokolar konuşurken duymuştum.
Ne oldu?
Yani sen teyzesini getirdin ya köye biraz üzülüyorlardı. Ama şey lafını duydum onlardan sanki. Yani iyi babamı bulamamışlar oraya yakındı falan dediler.
Bir dakika bir dakika bir dakika, ne? Yani o benim gittiğim tapınağa yakın bir yerde mi babası bunların?
Galiba.
Oha, bunu söylediğin iyi oldu Catalina, teşekkür ederim, tamam. O zaman o tapınağa değil, o tapınağın yakınlarında bir yere bakacağım. Kokolar geliyor, çaktırma. Koko, tam tek Koko geliyor, tamam, çaktırma sen Catalina, sıkıntı yok, tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Çaktırma. Oh, hapiste burada. <clears throat> Koko!
Hoş geldiniz patron. Neredeydin ya? Seni bulamadık.
Bir yere gidiyorum ya, ufak işim var da.
Nereye gidiyorsun Boralo?
Öyle gezmeye abi ya, birazcık hava alacağım, tamam mı? Hadi köy size emanet Katalina'cığım, görüşürüz.
Dikkat et.
Hadi dikkat edin, görüşürüz görüşürüz Koko. Köy sana emanet. Köyden yabancı dışarıya, dışarıya yabancı, içeriden dışarıya bir şeyler yapmayın. Yabancı almayın içeriye. Hadi bay bay. Tamam dostlarım, çaktırmadım. Şimdi direkt o kabile bölgesine gideceğim. Bakalım Katalina'nın dediği doğru mu? O kabiledeki tapınağın etrafında bir yerde olabilir babası. Tamam, tapınak bölgesine şu an geldim dostlarım. Zorlu bir yolculuk olsa da lan dur bir ya, şu arabayı kullanmak ne kadar zor. Keşke uçakla geleydim. Dur artık indireceğim şu arabadan. Hah, indim. Oh be. Dünya varmış ya. Tamam, tapınak ilerideydi diye hatırlıyorum. Aha bak orada gözüküyor zaten. Bu tapınakta dostlarım biz daha önce ekranda görmüş olduğunuz gibi Coco'nun teyzesini ve galiba dayısını falan bulmuştuk. Ekranda onları görüyorsunuz. Şimdi amacımız Coco'nun babasını bulmak. Coco'nun annesini bulamamıştık ama şimdi hem Coco'nun hem de Zoko'nun babasını bulmak için elimden geleni...
Ne olmuş lan buraya? Bunlar ne lan böyle? Lan yerde tapınak üyeleri yatıyor. Bir dakika. Bir şey olmuş dostlarım burada. Bir dakika, burada bir şey olmuş. Silahım nerede? Silahımı ver, silahımı ver, silahımı ver. Ne olmuş lan burada? Oyunum niye kasıyor? Lan bunlar ne böyle? Tavuk mu bunlar? Hindi mi? Ne bunlar lan böyle? Bak daha demin şey gördüm, bak yerde tapınak üyeleri yatıyor, görüyor musunuz? Bunlar normalde Koko'nun akrabaları. Koko'nun akrabaları saldırıya uğramış dostlarım. Acaba tapınağa baskın mı attı bu yaratıklar? Olabilir. Bir dakika, ben şimdi onlara gününü göstereceğim. Lan! Buraya bakın lan! Lan buraya bakın! Lan ne oluyor? Aa! Dur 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 dur, anlaşabiliriz, bekleyin. Anlaşabiliriz, durun, anlaşabiliriz. Bak bak. Lan yeter lan. Lan Koko'nun tapınağına kim saldırı düzenledi oğlum? Hepinizi bitiririm lan. Kim yaptı oğlum bunu? Kim yaptı ha? Kim yaptı? Mermi yetmeyebilir bu arada. Ben bu kadar hazırlıklı mermiyle gelmedim ki. Ben bunların tiplere baksana. Maskeleri yere düşüyor bir de bunların. Tepede orada bir şey var, dur. Bunların tapınağına dostlarım büyük ihtimalle bu hindiye benzer yaratıklar saldırı düzenlemiş olabilir. Yanıyorum sürekli. İyi misiniz? Bir şeyiniz var mı? İyi misiniz? Hepsi yerde lan bunların. Oğlum bana bu güneşi kim atıyor? Ah! Dur. İçeriye gireceğim, içeriye gireceğim. Oğlum sizi bitiririm lan. Ne yaptınız bu? Boss barı çıktı. Yukarıda boss barı çıktı. Ne oluyor? Tamam, Koko'nun baltasıyla saldıracağım. Koko'nun baltasıyla saldıracağım bunların hepsine. Kimsiniz lan siz? Lan bu ne? Tövbe estağfurullah, o ne? Oğlum bu ne böyle? Abi dur Nasıl bir tipin var senin? Füze. Lan maskeyi takma, dur, maskeyi takma. Şunların maskesini takma, başıma bir şey gelir. Al lan kafana. Dur şunu yenilemem lazım. Tapınakta bir sıkıntı var dostlarım. Koko'nun babasını bulmaya geldik. Karşılaştığımız manzaraya bakın. Yani şu karşılaştığımız manzara hiç hoş değil yani. Normalde burada Koko'nun dayısı falan olmalıydı. Oğlum bunlardan güç alıyor dostlarım, bunları öldürmem lazım. Bunlardan güç alıyor, bakın şu ortadaki garip yaratık etraftaki şu şeylerden güneş gücü alıyor büyük ihtimalle. Bu güneşin kralı mı ne, bu güneşin şeyi mi acaba? Kazma ver. Şurayı kır abi, şunları indirmem lazım. Bunlardan güç alıyor çünkü. Çünkü direkt bunlardan güç alıyor. Şunu at, şunu al. O silahım bir işe yarar mı bilmiyorum. İnekler siz ne yapıyorsunuz burada ya? Mermim bitti ki. Yok, bu hasar almıyor dostlarım. Çok çok canı aşırı az gidiyor. Bununla savaşabilir miyim bilmiyorum. Şunu da indireceğim. Şunu da indireceğim. Şu an güç aldığın kimse yok. Hayır, daha birileri var, daha birileri var. Şunlardan da güç alıyor. Gel lan buraya. Sen de gel lan buraya. Siz güç mü veriyorsunuz lan o koca şeye? Güç mü veriyorsunuz? Siz mi kurtaracaksınız lan memleketi? Ne yaptınız Koko'nun dayısına, teyzesine, amcasına? Ne yaptınız onlara? Söyleyin bana, cevap verin. Bana cevap ver oğlum, bana cevap ver. Cevap ver lan bana. Tamam, şu an kimseden güç almıyor. Şimdi kafana yiyeceksin. Ah, canı gidiyor, canı gidiyor, canı gidiyor, canı gidiyor, canı gidiyor. Hatta şöyle yaparım. Senin var ya, seni hayatım boyunca unutmayacağım bir tecrübe bekliyor koçum benim. Aa! Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır, güç alıyor. Yine birilerinden güç alıyor. Yine birilerinden güç alıyor. Yine birilerinden güç alıyor. Yukarı çık. Güç alma lan artık milletten. Kendi gücünü kullan lan öküz oğlu öküz. Kendi gücünü kullan. Oh! Hayır. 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 Şunu ver. Tepeye çıkmam lazım. Gel lan buraya. La sen kime vuruyorsun oğlum? Neye güveniyorsunuz lan siz? Neyden güç alıyor bu? Dışarıda bir tane dostlarım, bakın dışarıda bir tane var. Ha, şundan güç alıyor. Lan gel lan buraya. Bunları bu oluşturuyor demek ki. Bunların anası gibi bir şey dostlarım. Bunları öldürmeden onu öldüremem. Önce bunları halletmem lazım. Halledebilirsem inşallah şunu... Lan kaçmayın be korkaklar. Ne oldu, korkaksın? Siz korkak mısınız? Tamam, bu güç veriyor. Güç veriyor. Şunu indirmem lazım.
Bunu böyle indiremeyiz ki ya. Keşke mermim olsaydı. Bu da gitti. Bu da gitti. Buraya gidiyorum. Aç burayı. Aç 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 aç. Aç. Al lan kafanı al. Tamam, bu da indi. Kimseden güç almıyor abi. Kimseden güç almıyor. İşte bu. İstediğim şey buydu. Şunu yenile artık. Yenile şunu. Lan niye yenilemiyor? Lan gidin ya. Nerede o? Gel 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 gel. İşim bitti. Alma lan güç. Gel. Koko'nun babasına sen mi yaptın lan bunu? Ha? Ha? Aa, ekranım kendine geliyor, dur. Ekranım kendine geliyor. Ah, neredeyim lan ben? Fako muydu sizin isminiz? Neydi? Unuttum ben.
Benim ismim boş ver. Sen de saldırıya uğramışsın.
Evet ben de saldırıya uğradım. Ne oldu sizin tapınağa bir şey mi oldu abi? Ben Kokolar için gelmiştim tekrardan buraya da. Bir anda böyle garip bir yaratıkla savaşıyordum. Güneş ışınları falan fırlatıyordu. Sonrasını hatırlamıyorum. Bir anda patlama oldu.
Ne yazık ki karşı kabile bize saldırı yaptı. O yüzden de saldırıyı şey yapamadık yani. Kaçmak zorunda kaldık. Sevdiklerimizi, kardeşlerimizi kaybettik.
Yapmayın ya. Vah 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 vah. Size elimden geldiğince yardım etmek isterim. Ben sizin her zaman yanınızdayım. Bunu unutmayın. Tüm kabilenizin. Koko ve Zoko benim kardeşim gibidir. Yani abim, Zoko abim gibidir, Koko da kardeşim gibidir. O yüzden ne zaman yardıma ihtiyacınız olursa bana ulaşabilirsiniz. Orada birisi var.
O Koko'nun babası.
Ne? Koko'nun babası mı? Ben de onu arıyordum. Yemin ederim ben de onu arıyordum. Koko'nun babası mı oradaki?
Niye sordun ki?
Onu arıyorum abi. Dur geleceğim ben, bekleyin, onu arıyorum. Koko'nun babası. Koko'nun babası. Koko'nun babası ben. Bir dakika görüşebilir miyiz? Nereye gidiyorsunuz beyefendi? Durun bir dakika görüşelim. Bekleyin, sadece bir şey soracağım size. Bakın Koko ve Zoko sizi çok özledi. Duyuyor musunuz beni? Tapınağınızda saldırıya uğramış. Eğer isterseniz bizim köyümüzde yaşayabilirsiniz. Beraber yaşayabiliriz yani sizlerle beraber. Ciddi söylüyorum, bakın adınızı bilmiyorum ama büyük ihtimalle adınız Tako'dur, Jaco'dur, Mako'dur olabilir. Öyle bir şey olabilir isminiz yani. Hep isimleriniz aynı ya sizin abi. Duyuyor musun beni? Bak Koko ve Zoko sizi çok özlemiş. Duyuyor musun? Abi bekle bak, ben size yardım için buradayım. Yalvarırım bekle, gitme. Koko ve Zoko'nun babası, dur gitme. Nereye gidiyorsun abi? Abi dur bekle bak. Lan.
Sen kimsin iyi? Ne işin var senin burada? Senin burada ne işin var iyi?
Ben Koko ve Zoko'nun arkadaşıyım bakın. Bu konuşmayı çok yaptım. Koko ve Zoko benim kardeşim gibidir. Ve onların size ihtiyacı var. Sizi çok özlemişler. Yani siz onların babasısınız. Onları bırakıp gitmeniz ya da onlarla görüşmemeniz size hiç yakışıyor mu?
Ben onları bırakmadım. Onlar beni bıraktı. Ben onları çok severdim. En sevdiğim oğlum da Zoko'ydu benim. Ama onlar beni bırakmayı ve modern bir hayat yaşamayı tercih ettiler. Ben kabileme bağlı kaldım. Oğullarım beni reddettiyse benim onlarla da hiçbir işim olmaz.
Abi anlıyorum, çok iyi anlıyorum seni. Ama onların sonuçta sen babasısın. Bırak elindeki bu mızrağı. Onların babasısın. Onların sana gerçekten ihtiyacı var. Gel benimle gidelim, köyde bir görüş onunla. Koko ve Zoko'yla. Ondan sonra ne yapıyorsan yap ama onları bir kere gör. Onlara sarıl. Onlar senin her şeyin. Sen de onların her şeyisin. Bütün gün senden bahsedip duruyorlar. Seni ne kadar özlediklerinden bahsediyorlar. Koko hep üzgün geceleri ağlıyor. Sürekli o çocuk geceleri ağlamaktan artık gözleri kan çanağı oldu.
Bunu sadece bir şartla yaparım.
Hangi şartla?
Bunu Koko'ya söyleyeceğim. Hadi gidelim.
Abi adamsın be. Sen adamsın var ya. Hadi gel abi, beni takip et. Gel bota bin, beni takip et abi. Koko'nun ve Zoko'nun babası şu anda yanımda dostlarım. Tipine bakın ne kadar çok benziyor lan Koko'ya. Zoko abiye çok benzemiyor da Koko'ya bayağı bir benziyor.
Bu arada benim adım Lako.
Ne, Lako mu?
Evet, senin adın ne evlat?
Benim adım da Boralo abi, tanıştığıma memnun oldum. Hadi gel Lako abi. Gidelim de oğullarını gör. Gel Lako abi, bak burası bizim köyümüz. Boralo köyü burası. Koko ve Zoko da burada yaşıyor. Hatta şu an seni bekliyorlar. Hadi gel abim.
Catalina sanki havalar biraz soğudu mu ya?
Yok yok sormadı da ne oluyor?
Ne oldu lan?
Baba! Baba senin burada ne işin var?
Yaklaşmayın lan şerefsizler.
Baba ne yapıyorsun? Dur. Baba!
Abi ne yapıyorsun ya?
Onlar benim oğullarım. Sen karışma lan.
Tamam abi ben karışmam. Ah, tamam karışmam da oğullarına niye vuruyorsun?
Bora kalk kalk, niye getirdin bu adamı ya?
Oğulları da görürsün diye.
Baba biz seni çok özledik ya. Ev yaptık buraya bak, benimle gurur duyman lazım. Evet baba, bizimle gurur duyman gerekiyor.
Ben sizle gurur duyacağım şimdi. Sizle ben çok güzel gururlar duyacağım vallahi billahi.
Evet baba gurur duy, bak evimizi gösterelim sana, gel. Gerçekten bak çok güzel evimiz var, gel bak. Evet baba çok güzel evimiz var bizim. Süper bir ev yaptık baba.
Gösterin bakayım lan şerefsizler, gösterin.
Ne garip bir adam ya.
Değil mi? Kabile üyesi bu da işte. Evet, Koko ve Zoko'yu da babaları dostlarım kavuşturduktan sonra sırada Buğra var. Buğra'nın babası var mı yok mu emin değilim, bilmiyorum ama ekranda görüyorsunuz Buğra'nın annesiyle tanışmıştık. Ve böyle pizza falan yiyor annesi. Ekranda görüntülerini görüyorsunuz. Biraz böyle hırçın bir kadın, hatta beni bile yemeye çalıştı. Onu da şu an görüyorsunuz. Beni bile yemeye çalıştı kadın yani. O yüzden de Buğra'nın annesinden bir bilgi almaya çalışacağım. Ondan bilgi aldıktan sonra da Buğra'nın babasını bulabilirim inşallah diye düşünüyorum. O zaman hazırsak butona bastım. Bakın dostlarım şu an Buğra'nın evinin önüne geldim. Buğra'nın annesi şu anda hala içeride yemek yiyor. Gece saat kaçtan hala uyumamış mı? Buğra da şu an burada evdedir, karakolda değildir. Çünkü gece saat şu an bayağı geç ve uyuyordu diye tahmin ediyorum. Buğra'nın annesi! Buğra'nın annesi, kapıyı aç! Kapıyı aç kapıyı! Kapıyı açsana ya, ne bakıyorsun? Allah Allah! Kadın yine beni yemeye çalışmasın. Çok korkuyorum bu kadından ben.
Hoş geldin evladım. Ne oldu?
Bağırma bağırma. Buğra evde mi?
Yukarı gel yukarı.
Tamam geleyim de teyze. Niye bu kadar bağırıyorsun sen ya? Sen neden bu kadar bağırıyorsun ya? Buğra nerede? Buğra uyuyor. Teyze burada konuşmayalım, dışarı gelsene. Acil bir durum var da Buğra'nın bilmemesi lazım.
Ne oldu ki evladım? Ben pizzamı yiyordum.
Teyze bir gel. Allah'ını seviyorsan bir gel bak. Lütfen bir gel. Önemli bir durum var ya. Bir gel. Heh, gel dışarıya. Beni yemeyeceksin değil mi bu sefer? Bak direkt kaçarım, açık alandayız. Direkt kaçarım, beni yakalayamazsın.
Ne oldu evladım benim? Gecenin bu saatinde niye geldin evladım?
Şey teyze, ben Buğra'nın babasını bulmam gerekiyor. Yani seni tanıyoruz biz, biliyorsun, Buğra'nın annesisin. Pizza yemeyi çok seviyorsun ama benim bir de Buğra'nın babasını bulmam lazım. Yani senden ricam Buğra'nın babasının bana yerini söyler misin?
Ben Buğra'nın babasıyla 6 aydır görüşmüyorum evladım. Buğra'nın babası benim eski kocam.
Ha, siz ayrıldınız yani.
Evet ayrıldık biz. En son Ahmet komiser diye bir arkadaşı vardı. Buğra'nın babası da polis.
Bir dakika, Ahmet komiser mi? Bu Ahmet komiserin bıyığı var mı? Esmer mi?
Evet.
Lan Ferited köyündeki Ahmet komiser olmasın? Ekranda koydum fotoğrafını bakın. Peki bu Ahmet komiserin polislik yaptığı köyün adı Ferited köyü mü?
Nereden biliyorsun sen evladım?
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok sağ ol hanım teyze, çok sağ ol. Peki Buğra'nın babasının tipi nasıl?
O da böyle bıyıklı gözlüklü bir adam.
Ha, tamam, ben Ferited köyüne bir gideyim o zaman. Bir bakayım. Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ ol teyze. Oha dostlarım, Ahmet komiserin arkadaşıymış. Biliyorsunuz ki Ferited evreninde Ahmet komiser var. Onun arkadaşıymış Buğra'nın babası. Benim acilen Ferited köyüne gitmem lazım. Orada görüşürüz. Ulan gece gece de ben şimdi nereden bulacağım bu adamı ya? Etrafta köylüler var. <laughs> İyi akşamlar, iyi akşamlar. Rahatsızlık vermeye gelmedim ben. Ferit'in arkadaşıyım zaten. Ferit benim arkadaşım. Teşekkür ederim, gittiniz. Sağ olun. Galiba polis merkezi burası. Şu Ahmet komiserle bir konuşayım da. İçeride kimse var mı?
Ne oluyor lan? Ahmet biri geldi Ahmet. Kim var orada? Lan sen kimsin?
Ben Buğra'nın babasını arıyorum.
Buranın babası benim. Niye arıyorsun beni?
Ben Buğra'nın baba arkadaşıyım. Sizi görüştürmek istiyorum da Buğra'yla.
Ha, öyle diyorsun yani.
Evet evet.
Ben Buğra'yla görüşmem. Onu sevmem. Git buradan.
Allah Allah. Kardeşim, o senin oğlun, niye silah çektin?
Gel lan buraya.
Gel dur, bekle bir konuşalım. Buğra'nın babası, bekle bir konuşalım. Ben suçlu falan değilim, beni kovalamayın. Allah Allah, niye bunlar böyle ya?
Lan Buğra'nın bu arkadaşı kesin Ahmet. Buğra bizden çaldıklarını geri vermeye mi geldi acaba?
Kafayı yiyeceğim ya. Buğra ne çaldı ki acaba?
La var ya, ben de Buğra'yı bir yakalayayım. Yemin billah. Onu yakaladığım yerde tutuklayacağım. Arabaya mı binsek la Ahmet?
Buğra ne çaldı acaba dostlarım, aşırı merak ediyorum ya. Ne çaldı acaba lan? Ah! Ah! Yavaş be, yavaş be! Ben bir şey yapmadım. Ben Buğra'nın sadece arkadaşıyım. Bakın gerçekten arkadaşıyım. Dur, teslim oluyorum, tamam.
Ha şöyle teslim ol bakayım.
Al bakalım. Al bakalım. Yeter be. Ne laftan anlamaz insanlarsınız kardeşim siz. Buğra ile seni görüştürmeye geldim ya. Sana teessüf ederim Ahmet komiser. Beni tanımıyorsun sanki. Kaçıyorum ben buradan. İstemiyorum Buğra'nın babasını da. Buğra'nın babası tam bir kalleşmiş dostlarım. Direkt beni kovaladı ve bana saldırmaya çalıştı. O yüzden de Buğra'nın babasını köye getiremedim. Sırada Catalina var. Catalina'nın annesini önceki bölümde biliyorsunuz ki önceki bu serinin önceki bölümünde bulmuştuk. Bize bir video göndermişti. Bakalım bu sefer babasını bulabilecek miyiz? Catalina şu anda evde uyuyordur diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım. Bastım.
Sessiz ve sakin bir şekilde yukarıya çıkacağım. Uyuyor mu bu? Vallahi uyuyor. <laughs> Sen uyu uyu. Güzellik uykusunu yapmış hayatımın baharı. Aa dur. Bakın bu Catalina'nın ailesiyle konuştuğu telsiz. Şunu bir açacağım. Bastım. Merhabalar Catalina'nın annesi, orada mısınız? Teşekkür ederim. Ya ben Catalina'nın babasını tanımak istiyorum da. Buraya gelir mi bizim Boralo köyüne ya da ben geleyim size. Nerede?
Bora sen ne yapıyorsun ya? Ne sesi bu? Bir dakika, sen kimle konuşuyorsun?
Bir şeyle konuşmuyorum hayatım. <laughs> Ne yapıyorsun?
Hayır, hayır, ver onu bana. Ne yaptığını zannediyorsun sen? Ha? Konuşmayacaksın işte.
Oo! Telsiz patladı. Ne yaptın Catalina? Telsizi patlattın.
Arkamdan iş çevirmeyeceksin benim. Bir şey istiyorsan yüzüme söyleyeceksin, anladın mı?
Ben senin babanı merak ediyorum ya. Baban nerede senin? Baban nerede?
Ama babam gözükmek istemiyor. Anladın mı? Çağıracağım, bekle, tamam. Of ya.
Selena mısın sen? Ne yapıyorsun? Merhaba.
Merhaba genç adam. Senin adın Boralo mu?
Evet, benim adım Boralo. Ben Catalina'nın kocasıyım.
Ben de Katalina'nın babasıyım. Proseslere gidiyorum.
Al, oldu mu? Mutlu oldun mu?
Ne dedi sonda anlamadım ben. Bir şey söyledi herhalde.
Sus, konuşma.
Baban çok karizmaymış Catalina. Catalina'nın babasını gördünüz mü? Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.